Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz patates salatası. Bol sumaklı patates salatamızın yapımına geçmeden önce küçük bir dipnot geçmek istiyorum. Eğer tarifimi beğenirseniz ve bu tarz tariflerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İlk olarak maydanozlarımızı doğramakla başladık. Bir demet maydanozumu doğrayıp hemen kabımın içerisine ilave ediyorum. Hemen ardından 2 adet kuru soğanımı doğramaya geçiyorum. İkiye böldükten sonra yarım ay şeklinde doğrayacağım. Arkadaşlar, yönünü ters çevirip bu şekilde doğradığınız vakit soğanınız tel tel olacaktır. Hemen gösterdiğim şekilde soğanlarımı da doğruyorum. Dediğim gibi bu şekilde doğradığımız zaman tel tel oluyor. Yakından da sizlere gösterdim. Doğrama işlemi bitti. Hemen yarım tatlı kaşığı tuzumu üzerine ilave ediyorum. Hemen ardından 2 tatlı kaşığı sumağımı da üzerine ilave ediyorum. Tuz ve sumak tozumu soğanımın üzerine ilave ettikten sonra 1-2 dakika boyunca bu şekilde harmanlıyorum. Evet, soğanın aldığı rengi görüyorsunuz. İstediğim gibi oldu. Hemen kabımın içerisine ilave ediyorum. İlave ettikten sonra iyice karıştırıp bir kenarda bekletip hemen patateslerimin doğrama aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1 kilogram patatesimi haşladım. Hemen küp küp doğruyorum. Miktarını siz ayarlayabilirsiniz. Eğer size fazla geldiyse yarım kilodan da yapabilirsiniz. Patatesimin doğrama aşaması bitti. Hemen üzerine 2 tatlı kaşığı pul biberi ilave ediyorum.
Arkadaşlar üzerine hazırlamış olduğum soğan ve maydanozu ilave edeceğim. İlave etmeden önce hemen 2 limon suyunun üzerine yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Hazırlamış olduğum zeytinyağı ve limon karışımının yarısını hazırlamış olduğum soğan ve maydanozun üzerine, geriye kalanını ise tüm harcı karıştırdıktan sonra son olarak üzerine ilave edeceğim. Evet, hemen yarısını soğan ve maydanoz karışımının üzerine ilave ediyorum. Bunu yapma sebebim limon ve zeytinyağının aromasını tüm harca vermesi arkadaşlar. Hemen doğramış olduğum patateslerin üzerine ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra yarım tatlı kaşığı tekrardan tuz ilave ediyorum. Tuz patatese yakışıyor. Ve geriye kalan limon ve zeytinyağı karışımını üzerine son olarak ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, patates salatamız oldu. Son olarak üzerine tekrardan kırmızı pul biber ilave ediyorum. Evet, patates salatamız hazır. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Bir başka tarifte buluşmak dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.